Sivas'ta yoksul çocuklar. Sivas'ta Ulu Cami avlusunda çocuklar. Yalvaran gözlerle etrafa baka baka. Açıyorlar küçük esmer avuçlarını. Emilerim sadaka, emilerim sadaka. Hükümet konağının yanında biri. Bir kemik kalmış, bir deri. Boyacılayım beş, boyacılayım beş diye ağlıyor. Ve daha fırça bile tutamıyor elleri. Garipler pazarında körpe çocuklar. Yorgunluktan üzerinin derisi al al. Öldüren bir çığlık dudaklarında. Boş amal, boş amal, boş amal. Nane satan, su satan yetim çocuklar. Şarkı söyleyemediler güneşe, aya. Biliyorum ne masal dinlemeye doydular, ne oyun oynamaya. Bezirci'de, Yüce Yurt'ta, altın tabakta çocuklar var. İncecik yüzleri nurdan. Ama toz toprak içinde elleri, ayakları, oyuncakları çamurdan. Ve günahkar çocuklar, suçlu çocuklar. Mahkeme salonunda bakarım dizi dizi. Bu suç bizim suçumuz, bu günah bizim. Affedin bizi. Gökteki yıldızlar kadar sayısız. Aa, yurdumun kimsesiz ve yoksul çocukları. Anladım. Farkınız yok koparılmış bacaktan. Alın bu gözleri benden. Alın bu yüreği artık. Utanıyorum yaşamaktan.